Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 2 Mart Salı ve BİM'e yeni ürünlerin geldiği güzel salı. <laughs> Sabah kalktım sırf alabilmek için arkadaşlar. Erken kalktım. 10'da açılıyormuş BİM'ler. O yüzden ben 9.30'da kalktım, hemen gittim. Zaten başlıktan da anladığınız gibi BİM'den şöyle güzel bir takı standı aldım. Gerçekten çok güzel. Beklediğimden çok daha iyi geldi. Şimdi birlikte detaylı size bunu göstereceğim ama birlikte takılarımı buna yerleştireceğiz. Bir nevi takılarımı düzenleyeceğiz. Şimdi ürün şöyle. Benimki gold metalleri ama rose gold'u da var. Onu da gördüm ama gümüş detaylı olanı var mı onu bilmiyorum. Benimki gold. Altı gerçekten şöyle, bu arada şuradan şey oluyor, vidalanıyor, o şekilde geliyor. Yani iki parça şeklinde. Altı gerçekten mermer arkadaşlar ve çok güzel. Yani bildiğimiz ağır mermer. Mermerin deseni de benimki çok güzel geldi yani. Çok hoşuma gitti ve çok kaliteli ve şık duruyor bence. Şimdi takı standımız bu. Yerleşecekler bunlar. Benim de eskiden <laughs> senelerdir kullandığım, hatta anneannemin aldığı takı standım. Ağaçlı görmüşsünüzdür zaten. Bunları buna yerleştireceğiz. Burada genelde bilekliklerim, genelde değil öyle zaten bilekliklerim ve şeylerim var, kolyelerim var. Küpelerimi çünkü buna koyuyorum. Size göstermek için getiririm. Şöyle normalde kurabiye koyduğumuz şeylere ben bütün küpelerimi koyuyorum. Bu böyle kalacak. Bunu düzenlemeyeceğim. Göstermek için getirdim. Şimdi öncelikle şu tabak gibi olan kısmı içindekileri çıkartacağım. O şekilde başlayacağım. Şöyle gösterebilirim. Hatta şöyle koyayım daha iyi olur. Şimdi şöyle bir, bu arada bu yapışkanlıymış ha. Şöyle bir bilekliğim var. Öncelikle bunu alt zemine koymayı düşünüyorum. İki tane tokam var. Gümüş değil bunlar. İnci. İnciden şunlar. İnciden derken inci yani. <laughs> Bunlar var. Daha sonra bu arada bütün göstereceğim şurada duran bütün takıların hepsi imitasyon. İ ile mi E ile mi? İmitasyon ya. Ona bir baksana. Göstereceğim takıların hepsi imitasyon arkadaşlar. Genellikle Kadıköy'deki uzak ışıklardan almış olduğum şeyler. Çoğu öyle yani. Sadece içlerinde altın olanları çünkü burada saklamıyorum. İçlerinde tek altın olan bu. Çünkü gündelikte çok taktım. Ha bir de şu. Bunu çok seviyorum. Bu da Çakır'ın kolyesi. Bir tek şu. Şöyle bir kolyem var. Şöyle durursa. Şöyle bir kolyem var. Bunu da şu kutuda saklıyorum. Geri kalanın hepsi imitasyon. Bu arada elime kararmış vesaire gelirse onları da birlikte ayıklarız. O var dedim. Şöyle yani çok az kullandım. Çünkü neden az kullanıyorum? Şöyle üçlü şeylerim var, bilekliklerim var. Neden az kullanıyorum? Çünkü etimi sıkıştırıyor <laughs> bazen. O yüzden bunlara çok elim gitmiyor ama güzel bunlar da bence şık. Bunlar var şöyle.
İki tane. Bunların hepsi zeminde kalacak şeyler. Belki yukarıda koyarız, bilmiyorum. Şimdi şöyle bir bilekliğim var. Bileklikleri ayıralım, sonra kolyeleri ayıralım. Yine karışmaz eğer. Şöyle bir bilekliğim var. Böyle ikilileri çok seviyorum. Çünkü tek seferde iki tane gözüküyor. Ama iki tane klipsi olmuyor. <laughs> Güzel oluyor. Şöyle bir, ne denirdi buna? Şahmaran. Evet, şöyle bir şahmaran var. Bunu çok seviyorum ama imitasyon olduğu için hemen kararıyor. Elimi yıkamaya gelmiyor <laughs> yani. Bu var. Başka bileklik. Şöyle var. K harfli var. <laughs> Kerem'in K'si. Başka bileklik. Bileklik. Ha, şu var. Bence bunu atabiliriz ya. Bunu takmam diye düşünüyorum. Bir bakayım da. Bunu takar mıyım ya? Neyse kalsın. Şöyle bir şey var. Hep zaten kalsın diyorum. Doluyor buralar. Sonra şöyle bir bilekliğim var. Bunu da çok seviyorum. Şu Pandora gibi. Bu da çok güzel. Bu şey hal hal. Hal halı da ekledim. Bu hal hal. Çıkarsa eğer. Şöyle bir halhalım var. Başka bileklik yok herhalde. Neyse, çıkarsa bakarız. Şimdi daha sonra şuradan şöyle bir kolyeye geleceğim. Bu kolyeyi çok seviyorum. Hem kalın olduğu için tek başına takıldığında çok güzel duruyor. Hem de modeli de güzel. Şimdi şu kolye. Ayırmadan kolyeleri tek tek yere koymadan bence şuraya koyabilirim. Tabana koyacağım şeyleri şöyle bir ayırayım. Bunlar muhtemelen şeyde kalacak. Bunu şöyle koyuyorum. En çok sevdiğim ve aslında kullandığım kolyeleri bir yerde tutacağım. Diğerleri normal yerinde. Bu da şöyle K'li bir kolyem yine. Onu da şöyle koyayım. Bu da biraz uzun gelecek. Daha sonra burada ananas zaten en sevdiğim şey. Ananas. Küpelerimin arasında bunun küpe takımı da var. Bunu çok seviyorum. Bunu da şöyle astım. İnce kolyeleri bir yere, kalın kolyeleri bir yere asacağım. Daha sonra şu var. Bunu da hiç kullanmıyorum ya. Şöyle bir kolyem var. Bunu yani hiç kullanmadım. Çünkü çok fazla geliyor. Böyle şunu şöyle çekeyim. Çok fazla geliyor. Kalın gibi geliyor. Şöyle durduğu zaman. Bilmiyorum. Belki seven <laughs> vardır da ben çok sevmiyorum. Yine de kalsın. Ya da bunu alta koyayım, daha iyi olur ya. Bu arada çok şık duruyor ya. Neyse, en son size gösteririm. Şimdi devam ediyorum. Buradan. Ve burası karışmış. Neyse, şunu alayım. Bu da bende olan, çıkarabilirsem göstereceğim. Bende olan tek uzun kolye. Genelde fark ettiyseniz gösterdiklerim hepsi gold. Gold takı seviyorum. Normalde gümüş çok sevmiyorum. Rose gold da sevmiyorum. Arada bir rose gold oluyor. Tek uzun kolye. O yüzden <laughs> bundan bir türlü vazgeçemiyorum. Bunu da şöyle koyayım.
Bir yerde zaten uzunlar taban kısmına da denk gelecek. Şunu alıyorum. Bunu atacağım arkadaşlar. Bunu kullanmayacağım. Bunu çok eskiden almıştım. Bir iki kere kullandım. Bunu atıyorum. Buraya geldim. Bunu da atacağım yüksek ihtimal. Çıkarabilirsem. Şöyle bir kolyem var. Bunu da atıyorum. <laughs> Bunu da kullanmayacağım. Bir de şöyle S harfli var. Bunu alıyorum. Ananasını oraya koydum. Şimdi şu tarz kolyeleri çok seviyorum. Çünkü neden? Daha doğrusu şöyle kombin yapmayı seviyorum. Örnek veriyorum. Şuradaki çıkarabilirsem S harfliyle ince bir kolye. Şöyle ikisini birlikte takmayı çok seviyorum. O yüzden çeşit çeşit böyle ince kolyem, uçsuz kolyem, çeşit çeşit uçlu kolyem var. Şöyle taşları farklı, yani geliş şekilleri farklı. Şöyle 3 tane var. Bunları birlikte koyuyorum şöyle. Bunları çünkü gerçekten seviyorum. Şöyle devam ediyorum. Bu bir mi ya? Hepsi hayır değil. Şöyle bir şey var. Bunu da genelde tek başına değil de, gerçi siyahlarla tek başına takıyorum ama bunu da genelde incelerle birlikte takmayı seviyorum. Bunu da şöyle koydum. Bu kalsın mı? Kalsın var. Şöyle nazar boncuklu bir şey var. Onu da koyuyorum. Bir de şurada yine rose gold bir ne bu? Halhalım var. Şöyle. Bu kalsın mı ya? Neyse kalsın. Şöyle koydum. Şimdi burada gümüşler var. Tam emin olmamakla birlikte şu ikisinin gümüş olduğunu düşünüyorum. Çok önemli mi değil çünkü <laughs> takmıyorum çok fazla. Şöyle bunlar normal iki tane. Bunu genelde, ay kıracağım. Bunu genelde işte gümüş takmıyorum ama takacağım zaman da böyle ince şunu almıştım hatta birlikte takmak için. Tek taş gibi gözüküyor. İkisini şöyle birlikte takıyorum genelde. Bunlar kalsın mı? Neyse bazen gümüş de lazım olur. Bu ikisi kalsın. Hatta şu üçünü birlikte koyacağım yerlerine. Okey, bunlar da tamam. Burası bitti. Şunu şöyle koyayım. Şimdi iki tane atacağımız kolye çıktı. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle duruyor. İnanılmaz şık duruyor. Bilekliklerimi de bir yere asacağım. Genelde kolye şöyle alabilirim bence, görebilirsiniz. Kolyeleri üst kısma astım. Bileklikleri de şuraya asabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle şu K harfliyi alıyorum. Şöyle, bunu böyle koyamam. Bu böyle durmaz ki. Durur mu? Durdu. Üzerine koyarsak durur. <clears throat> Şunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Yine. İki tane rose gold var. Rose gold'ları da şöyle koysam bence güzel olur. Bu arada bunu çok seviyorum. Çok şık duruyor ve bu nedense kararmadı. <laughs> Anlamadığım bir şekilde şöyle bir şey. Sırf böyle taş taş geliyor. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Rose gold ama çok hoşuma gidiyor. Aa, düştü.
Durdu mu? Durdu. Bu arada şu bileğimdekilerin hiçbirini çıkartmıyorum. Bunlar ay, hep benimle duruyor. Şunu çok seviyorum. Ay gözükmüyor. Şunu çok seviyorum. Arasında bir tane rose gold var. Üçü de altın. Bir de suda falan da rahat edebiliyorum. Ayrıca birini annem, birini babam, birini de anneannem hediye vermişti. Ondan dolayı bunları hiç çıkartmıyorum. Bu da biraz değişik bir şey ha. Bunu atacağız arkadaşlar. Bu çöp. Şimdi bileklik bitti mi? Yok. Bir de şu var. Şunu da nereye koyayım? Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Okey. İki tane şunlar var. Bunları da şuraya koysam çirkin durabilir. Neyse şuraya koyayım. Şahmeran diyesim geliyor. Bu neydi ya? Hal hal. Halhalları da yine şunun yanına koyuyorum. İkisini birlikte. Aslında bir yerde şu kısım çok takmayacağım. Şu kısımda biraz daha takacağım şeyler. Son olarak da şeyim kaldı. Şahmeran kaldı. Onu da şöyle koyayım mı? Bu güzel olmadı şu an burada. Bir dakika. Bunu şöyle koysam. Okey, böyle kalsın. Şimdi burası böyle oldu. Çok şık oldu. İnanılmaz şık oldu. En son size tekrar göstereceğim. Taban kısmına da şunları çıkarsak olur mu ya? Bence olur. Bunu buradan çıkartacağım. Şöyle bir şey bu. Bunu çok takmıyorum. Çünkü bunu şu kısmı bana çok kalın geliyor takınca ama şunu daha çok takıyorum. Bu daha şık duruyor bence. Şu. Daha şöyle açılıyor. Bir de böyle daha tatlı duruyor. Bunu şöyle koyayım. Bunu şöyle koyayım. Size şöyle göstereyim mi? Olur. Şöyle yapacağım. Daha sonra bu zaten şöyle göstereyim. Mıknatıslı, bunu çok seviyorum. Bilekte hatta göstereyim şunu. Bilekte şöyle duruyor. Şöyle. Beyaz tişörtlere falan bence çok şık duruyor. Bunu da şu tarafa koyayım. Şu var dediğim altın olan şey. Onu koyacağım. Bir de şöyle bilekliklerim var. Onu da şöyle koyarsam bence okey. Ya da şunu şöyle mi yapsam? Heh, böyle daha iyi oldu. Okey, burası da tamam. En sonki hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle detaylı göstereceğim size. Şurada 5-6 kısmın hepsi kolye. Burada işte bilekliklerim var. Daha çok takmadığım, yani daha çok elimin gitmediği bileklikler. Bir de halhallar var. Burada daha çok taktıklarım var. Şu taban kısmına da iki tane inceli tokayı koydum. Şurada bir tane sakladığım kolyem, bilekliğim ve şuradaki kalın olan renkli bilekliğim var. Bu şekilde oldu. Taban kısmı inanılmaz kaliteli duruyor. Birazdan yatak odasına koyacağım. Orada eminim çok güzel duracak. İnanılmaz kaliteli duruyor ve çok ağır. Ve ayrıca genelde gold takılar taktığım için metal kısmında gold olması bence iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum. Son hali bu şekilde.
Evet arkadaşlar, düzenleme işlemimizi bitirdik. BİM'den almış olduğum, 40, bu arada 40 TL'ye aldım. 40 TL'ye almış olduğum takı standını birlikte düzenledik. Ben gerçekten fiyatına göre çok güzel, şık ve kaliteli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Eğer bir sonraki sefere denk gelirse, ki ben bu salı aldım ama geçen haftalarda da gelmişti. Bence takip edin ve denk gelirse ve ihtiyacınız varsa mutlaka bakın derim. Ben çok beğendim çünkü. Bu video vesilesiyle takılarımızdan <laughs> düzenlenmiş oldu. İnşallah severek izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Ben çok keyif alarak çektim çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.